Eğitim çok güzeldi. Geçen yılda olmuş. Çok memnunuz. Hani bilgi sahibi oluyoruz. Bu sene de kadınla ilgili, temizlikle, bir kadın yani kendine nasıl bakabilir? Tırnak bakımı, saç bakımı, diş, el, yüz, kulak, her türlü yani bakımla ilgili bilgi aldık.
Bugünkü eğitimi çok güzel diyorlar yani. Şaşırıyor bazıları tabii ki bilmediği şeyler duyduğu zaman.
Kalp krizi geçirene ne yapılacak? Hasta olana ne müdahale yapılacak? Dilin boğazına kaçsa ne yapılacak? Onlardan yönelik şeyler anlattılar da. Tansiyon aleti verdiler. Onunla tansiyonlarımızı ölçüyor. Allah razı olsun. <laughs>
Her sene gelip bir şeyleri öğretiyorlar, bilgi veriyorlar.
Çok memnun kaldık yani. Çok güzel yani. Akfen'i sevdik. Üç sene oldu oluyor bu seneyle.
İlk başta Evde Okullu Olduk projesiyle geldiler. Biz de katıldık.
İnşallah tekrar olur diyor. Yani memnun yani herkes de. Çok iyi yani faydası oluyor, işçi çalıştırıyor. Böyle yılda da olsa bize yani bir şey yapıyor, öğretiyor. Çok güzel yani çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyor. Hakkınızı helal edin.
Çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun böyle bilgileri verdiği için.
<laughs>